Tane al abi zaten. Bina servisini coşturur çünkü toplamda altı koordinasyon merkezi var. Biz genel merkeziyiz. Buradan Ören'e gönderiyoruz. Ören Milas'a gönderiyor. Milas'tan Mumculara gidiyor.
Tamam.
Mumculardan şimdi
Selam. Şimdi Marmaris'ten aradılar. Marmaris Ticaret Odası'na hmm, o genç çocuklar için, çalışan genç çocuklar için konserve yiyecek istiyorlar. Çünkü bu gönderdiğimiz sandviçler falan bozuluyormuş. Ee, sıcak yemek de bozuluyormuş. O yüzden e, böyle büyük firmalardan rica etsek konserve bozulmayacak böyle kutuda.
E, yangın topu diyelim.